Tablet gibi. İlk elime aldığım zaman bir tablet zannettim.
Ya birisi böyle geliyor benim yanıma. Ben buna baktım. Hmm, ne kadar büyük bir tablet derim.
Tablet için biraz büyük sanki ama e, böyle laptop olarak kullanıldığı zaman gayet kullanışlı bence.
Ya ürün öncelikle çok hafif, hani günlük hayatta taşırken ya da kullanmak için gayet kullanışlı bir şey.
Tam aradığım şey. Çünkü evde tablet olup da daha çok notebook'a yönelen biri olarak ikisinin bir arada olması harika bir şey.
Tablete benziyor ilk bakışta yani.
Yani dışına bakınca bir tablet olarak görünüyor.
Ben ilk al, elime aldığımda bunu bir notebook sandım.
İlk defa görüyorum. Yani daha önce ekranın ters çevrilip kapalınan hani dışa verilerini görmüştüm ama hem içte hem dışta ekran olduğunu ilk defa görüyorum.
Dizüstü bilgisayarlara göre gayet ince bir e, alet.
Bildiğin laptopmuş bu aslında.
Gördüğüm kadarıyla tablet ve laptop ikilisini birlikte kullanıyor.
Şimdi laptopa benzedi. Kapattım, tablete benzedi yani. İlginç.
Otobüste bir şey okumaya kalkacaksam eğer de bir şey izleyeceksem hani bunu bu şekilde kapatıp da izleyebilirim.
Bence kaymaklı ekmek kadayıfı yani ikisinin bir arada olması.
Ekran fark edilmiyor ilk bakışta. Parlak bir kasası varmış gibi görünüyor. Sanırım böyle kapatınca tablet olarak kullanabiliyorum.
Hani bir şey izlerken, bir şey yaparken laptop özelliğini kapatıp direkt tablete geçip bu şekilde kullanmak avantajlı.
Okulda falan sunumlar ya da onun dışında ileride iş hayatında falan bir toplantıda böyle ikinci ekranı kullanabilirsin.
Bazen e, insanın yanında tableti olsa bile laptopa ihtiyaç duyuyor.
Tasarımı da göz alıcı duruyor.
Çok şık gerçekten.
Tasarımı bence harika ötesi.
Şık, e, hafif. Gayet beğendim.
Bana bilgisayar diye vermiş olsaydınız, direkt bu bilgisayardır demiş olsaydınız hakikaten derdim ki bu bayağı hafif. Ya, tablet deyince tablete göre ağır ama yani ikisi bir arada olduğu zaman hafifliği güzel.
Hafif bir ürün, ince. Gerçekten şık.
Epey şık bir şey bu ya.
Hani babam bana bunu doğum günümde alsa bayağı mutlu olabilirim. Ya güzel bir ürün.